Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Sizler için tekrardan ikili fallarımdan kapattım. Şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. Çünkü her seferinde aynısını anlatıyorum ama ilk izleyenler için her gün yüzlerce abone oluyor. Onlar için tekrar tekrar anlatıyorum. İki tane falımız var. Bunlardan bir tanesini seçin. Kendiniz için olabilir, eşiniz, çocuklarınız için, sevdiğiniz biri için, bu hafta, bu ay ya da herhangi bir şey için niyet edin. Ben sırayla ikisine de herkesin baktığı gibi bakacağım. Bir değişiklik olmayacak ve açıp içini de çok net göstermeye çalışacağım. Çünkü bu tamamen sizin enerjinizle alakalı. Ben sadece çıkan şeyi yorumlayacağım. Eğer ki şu anda bu video ile karşılaştıysanız ve seçtiğiniz fincanlarda sorduğunuz kafanızdaki soru işaretinizle ilgili bir cevap bulabiliyorsanız ya da o tuttuğunuz niyetle kişiyle ilgili bir şey bulabiliyorsanız işte bu tam sizin enerjinizle alakalı. Hani birini çok fazla düşündüğümüzde bir anda karşımıza çıkması, yolda görmemiz, bizi araması gibi bu videoda o şekilde karşınıza çıkmıştır diye düşünüyorum. Ben enerjiye çok inanıyorum. Çünkü çok birini andığımda muhakkak o kişiyle karşılaşırım ben ya da o kişiyle bir şekilde iletişim kurarım. Hani istediğimiz bir şeylerle karşılaşırız, yani böyle bir aradığınız bir ürün de olabilir. Bir yerde, çarşıda, pazarda aklıma gelmişti, evet şimdi karşıma çıktı deriz hep. Onun gibi. Bence bu videoların da öyle bir enerjisi var. Bu tarzda yüzlerce video var kanalımda. Tekli, ikili, üçlü, dörtlü hatta. Onlardan bir tanesine girip izleyebilirsiniz. Arama motoruna şey yazabilirsiniz. Burç TV fincanını seç falı ya da işte fincanını seç falını dinle ya da kahve falı. Ama muhakkak yanına bir Burç TV yazın ki benim videolarımla karşılaşabilmek için. Bu arada kanalıma hala abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim. Ben şimdi sırayla ikisine de bakacağım. İlk önce kırmızıdan başlayayım diyorum. Burada bakın bir kısmet, bir de nasip fincanım var. Kısmet olandan başlamak istiyorum. Altı kırmızı tabaklı olandan. Kısmeti seçenler için bakalım falınızda neler çıkacak. Hemen şöyle açıyorum. Bu arada beni takibe yeni başladıysanız ya da daha önceden de takip ediyorsanız bildirimleri açarsanız da her gün video ekliyorum. Bildirimleri muhakkak açın. O zaman ben video koyduğumda size de bildirim gelecektir. Şimdi şöyle videoyu diyorum. Fincanı açtığımda şöyle hemen bir baktım. Bakın bir gözyaşları döküldü. Yani bir şey için sessiz sessiz gözyaşı döküyorsunuz diyebilirim. Gizli bir sırrınız olabilir. Belki de yaşanan bir şeyden sonra bir gözyaşı akıttığınız bir dönem. Ama içiniz bir şekilde bakın böyle bir yerden aydınlanmaya başlayacak. Böyle hani bir yol açılacak ve o yol sizin içinizi ferahlatacak, böyle hızla açılıyor yelpaze şeklinde bakın.
Bu kişiden kişiye göre değişir. Herkesin hayatına göre değişir. Yeni bir iş hayatı, yeni bir birliktelik olabilir. Sağlıklı bir yaşam başlangıcı olabilir. Ama kesinlikle bu yol sizin içinizi böyle ferahlatacak. Bakın böyle buradan bakınca hani böyle bir fener gibi ışık tutuyor ve karanlığı açıyor, yarıyor bir şekilde çıkmış. Çok güzel bir gelişme olacak hayatınızda. İçinizde çok sıkıldığı bir anda bir anda böyle bir gelişmeyle güzel bir ferahlık başlayacak. Bu da çok uzun bir süre değil, yakın bir zaman içerisinde olacak. Çünkü haneye yakın bir yerden doğmuş bu ferahlık. Şurada pişman iki kişi var. Bir şey yaşanmış ama aile içerisinde hani bazen bir taraf suçludur, pişman olur yaptıklarına. Yok, burada iki kişi de hatalı. Hani bazen hataya hatalı bir şekilde davranarak, karşılık vererek de biz de hatalı davranırız. İşte şöyledir. Karşı taraf yanlış yapmıştır, yalan söylemiştir, işte artık bizi çileden çıkartmıştır. Biz de hiç olmadığımız bir bize dönüşmeye başlarız. O benliğimiz değişmeye başlar. İlişkiler insanları hep dönüştürür bence. İyiye ya da kötüye doğru dönüştürür. Allah kötüye dönüştüren ilişkiler nasip etmesin hiçbir zaman. Sonra da pişman oluruz tabii bizi olmadığımız için bu tavırlarımızla. Bir şey yaşanmış aranızda, iki taraf da pişman olmuş. Hani hem siz hem karşı taraf, partneriniz olabilir, kardeşiniz olabilir. Bir kırgınlık, bir dargınlık, sanki bir küslük bir şey yaşanmış gibi. İki taraf da pişman olduğu için bence yakın zamanda bir barışma, yakın zamanda toparlama gözüküyor. Çünkü iki taraf da hatasının farkında gibi çıkmış. Şimdi şöyle ayakta duran hane içerisinde bakın böyle kocaman güçlü böyle kafasını yukarıya kaldırmış. Burada da böyle karşılıklı iki kişi böyle ikisi de hani böyle kafasını kaldırmış. Hani aslında bu bir gurur duyucu bir olay gibi. Hani böyle gurur duyarız, böyle kafamız yukarıda, hani böyle çok böyle onurlu oluruz bazen. Böyle bir durum var. Bir ortama gireceksiniz ya da siz ya da çocuklarınızdan biri ya da eşiniz ya iş hayatıyla ilgili ya okul hayatıyla ilgili böyle hani onunla siz de gurur duyacaksınız, o da kendisiyle gurur duyacak ya da siz kendinize gurur duyacaksınız, ailenizdekiler de sizinle gurur duyacak. Böyle hani dediğim gibi gurur duyacağınız bir olay yaşanacak hane içerisinde. Böyle sanki o yaşadığı olay o kişiyi hanede güçlendirecek. İnşallah hani güzel bir haber alsın, güzel bir üniversite kazansın, güzel bir sağlık haberi alsın, çok güzel bir ilişkinin içerisinde bulsun kendini ya da hani iş, her şey olabilir ama gururlanacak. Aileden diğer bireyler de gurur duyacak onun bu olayıyla. İnşallah güzel şeyler olsun. Hareketli bir döneme giriş yapıyorsunuz. Böyle bu falda bir hareket var ama bakın böyle bir insan böyle yılan kafası gibi olmuş. Etrafınızda sürekli sizi izleyen ama çok da iyi niyetli olmayan birisi var. Böyle hani bakışları biraz hani ben senin yanlışını yakalasam da böyle hemen zarar versem. Hani yılan sokar ya insanı, zarar verir. Ama bu böyle hani İş yerindeyse şöyle bir şey, iş yerinde hani böyle vardır ya hep şey tipler, böyle ispiyon etmeyi sever, şikayet etmeyi, yanlışınızı yakalamayı seven tipler vardır. Öyle birisi ve çok yakınınızda, çok etrafınızda dolaşıyor. Biraz temkinli olun. Özellikle bu önümüzdeki 3 hafta içerisinde böyle ona karşı biraz daha böyle gardınızı alın. Eksikleriniz, noksanınız varsa ya da bir açınız, hani onu kapatmaya çalışın. Çünkü daha böyle biraz saldıracak, biraz daha böyle üstünüze gelecek gibi. Bu aile çevresinde, arkadaş ortamında da olabilir. Hani eksiğinizi, yanlışınızı ortaya çıkartmaya çalışacak biri gibi bu. Özellikle böyle hani altında şöyle bir 3 rakamı çıkmış, 3 hafta içerisinde bir açınızı yakalarsa zarar vermek isteyebilir. Biraz temkinli olabilirsiniz belki de. Şurada biri var. Oturmuş böyle, hani böyle elini de çenesine koymuş, bir şey düşünüyor çok fazla. Yani yakınınızda birisi maddiyatla ilgili olabilir ya da ailesiyle ilgili bir sıkıntıları olabilir. Bir derdi var. Yani ona da yakın bir zamanda böyle sırtına bakın, böyle ayakta duruyor ve sırtına elinizi koymuşsunuz, destek olacaksınız. Ya maddi anlamda ya manevi anlamda. İşte derdi, sıkıntısı varsa onlara ortak olabilirsiniz. İşte derdini dinleyebilirsiniz, çözmeye çalışabilirsiniz, yanında psikolojik destek verebilirsiniz ama ya da böyle maddi olarak birinin böyle elinizi sırtına koyacaksınız. Böyle ona destek olduğunuz çıkmış. Bayağı hareketli, hem sizin açınızdan sanki hem çevreniz açısından biraz hareketli bir dönem başlıyor gibi. Çok pardon. Şöyle bir bakarsak, şimdi şurada mücadele eden iki kişi var sanki. Bakın böyle bir karanlık bir şeyin, böyle yoğun bir şeyin içerisinde iki kişi çıkmış böyle, hani çıkmaya çalışıyor. Hani böyle bir bataklık gibi, bir çamurluk gibi, bir zorluk gibi, mücadele gibi iki kişi böyle yarış halinde. Ya iş yerinde ya da işte rekabet olduğunuz biri var yani hayatınızda, böyle sürekli rekabet içerisindesiniz bu kişiyle sanki. Bu kişiye karşı bir konuda öne geçeceksiniz. İş hayatındaysa terfi ise size gelecek, ikramiye ise size gelecek gibi gibi böyle. Bayağı da bir uğraşacaksınız, bir çaba harcamanız gerekecek. Hani o mücadele ettiğiniz kişiyle ilgili o da mücadele edecek sanki ama siz biraz önüne geçeceksiniz onun. Her neyse bu verdiğiniz savaşta bir adım öne geçeceksiniz o kişiyle. İnşallah da hani kötü bir şey değildir ama hani kötü bir şey de değil zaten rekabet ama öne geçeceksiniz. Şöyle etrafınızda çocuklu bir kadın var. Kucağında bir çocuğu var. Hatta yanında bir çocuk daha olabilir. İki çocuğu olabilir. Yani birden fazla ya da çocuğu olan bir kadın var. Bu kadına bir haber gelecek.
Bu kadın böyle hiç beklemediği bir anda üçüncü çocuk haberini alabilir. Hani beklenmedik bir çocuk haberi de alabilir ama bu kadın böyle hiç beklemediği halde böyle bir iş teklifi alıp işe de girebilir. Yani hayatında böyle bir şey değişecek, düzen değişecek. Yakın çevrenizde varsa öyle biri hiç planlamadığı bir şey yaşayacak. Böyle biraz sürpriz bir şey olacak onun için. Hani hayatında biraz yön birden değişecek. Planlamadığı bir şey gelişecekmiş gibi çıkmış. İnşallah hani güzel şeyler olsun her zaman hayatında. Bir de yapmak istediğiniz bir şey var. Böyle bir hayal gibi bir şey var. Ona tutunmak istiyorsunuz ama hayalinize bazen tutunmaya bile gücümüz olmaz ya böyle. Çünkü ümitsizliğe düşeriz. Öyle bir dönemdeyken öyle bir yol açılacak ki size böyle tekrar hayallerinize tutunacaksınız. Güçleneceksiniz. Böyle bir güzel bir dönem olacak. Bir ağaç yükseliyor sanki. Hani böyle bir tekrardan filiz verecek bir hayaliniz, bir enerjiniz, bir şey güçlenecek. Güzel bir dönem başlayacak bence. Bu zaten Fener'de başta da böyle güzel çıkmıştı. Bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızda neler çıkacak? Bakın falda da böyle bir şey çıkınca maddiyatla ilgili bir gelişme olacak denir genellikle. Böyle hiç dağılmadı, böyle bir kaldı. Büyük bir para gelebilir, bir mal mülk alma söz konusu olabilir. Maddiyatla ilgili güzel bir gelişme, bir ferah bir dönem olacak. Hatta şöyle üstünde de bir sincap çıkmış. Sincap da iş hayatını simgeler. İş hayatıyla ilgili özellikle güzel bir gelişme yaşayabilirsiniz. Parasal olarak size iyi gelebilir bu süreç. Yakın çevrenizde, ailenizden, çocuklarınızdan ya da eşinizden de olabilir. İşiyle ilgili bir gelişme, bir maaş artışı duyarsanız şaşırmayın, bu yakın zamanda güzel bir gelişme olacak. İnşallah öyle olsun. Bence bu tabakta da en çok maddiyatla ilgili bir gelişmeden bahsediyor. Biz yine olumlamalar yaparak bitirelim. Çünkü hani önemli olan şeydir ya, niyettir. Ne dediğiniz, ne niyet ettiğiniz. İnşallah neye niyet ettiyseniz güzel şeylere, güzel şeylerin hepsi gerçek olsun. Sizin için en hayırlısı olsun inşallah. İkinci falımıza geçelim. İkinci falımızda nasip fincanımız. Bakın bunu seçenler için falımızda neler çıkacak. Bazen tabaklarımı değiştiriyorum. Bazen fincanların üzerine bir şeyler koyuyorum. Diğer videolarımdan ayrılsın diye. Bakın şöyle hemen açtım. Açınca böyle bunun da böyle dışa yansıyan bir uzun bir yolu çıktı. Ya bir uzun yola gitmeyi planlayacaksınız ya da uzun bir plan yapacaksınız. Şimdi fal bilen ve dinleyenler az çok bilir. Şurada böyle bir göz çıktı direkt. Bir göz hapsindesiniz. Resmen birisi sizi izliyor. Sürekli gözleri üzerinizde çıkmış. Bu fal biraz daha ferah bir fal. Böyle sıkıcı bir fal değil. İçiniz açılacak, varsa bile sorunlar biraz ötelenecek. Biraz iyi bir döneme geçiş yapıyorsunuz sanki. Sanki burada bakın biri var ayakta ve güçlü. Ama birileriyle arasına biraz mesafe koymuş. Hani bazen mesafe koymak iyidir. Çünkü insanlara bazen çok fazla iyi, bu aileden biri de olabilir. Hani kırmızı çizgilerimiz olması gerekir. Yani bazı kırmızı çizgilerimizi ihlal etmelerine izin vermemeliyiz. Aile de çok önemli. Hani bu aile bireyleri de dahil. Çünkü Benim annem, babam, kardeşim ya da eşim diye ya da çocuğum diye bana söylenmeyecek sözleri söyleyemez, yapılamayacak şeyleri yapamaz. Yani onlar için de geçerlidir. Yoksa zaten o temel çabuk yıkılır. Hani o ailenin temeli de güçlü olmaz. Kesinlikle onlara karşı da bir sınır vardır. Yani benim oğlum bilir ki bana bunu söyleyemez ya da eşim bana bunu yapamaz ya da söyleyemez. Verdiği sözü tutmalı ya da hani bunlar benim kırmızı çizgilerimdir gibi. Siz yakın çevrenize böyle bir mesafe koyacaksınız. Yakınlarınızda, aile, arkadaş ya da çok çok yakın arkadaşlarınızla. Sanki birileri böyle kırmızı çizgilerinizi ihlal etti ya da bu yakınlarda. O yüzden biraz mesafe koyacaksınız. Bu size iyi gelecek, güçlendirecek. Çünkü o mesafeyi koymak gerekiyor bazen. Koymazsak devamı gelir ve gittikçe o yaptığı saygısızlık her neyse büyür bence. Biraz yalnız kalacaksınız ama bu sizi güçlendirecek. Karşınızdaki insanlara karşı da biraz hani o size yanlış yapan, çok büyük değil ama hani isteyerek ya da istemeyerek yaptığı haksızlıkların da yanlış olduğunu onlara öğretecek bence. Şurada bir anahtar çıkmış. Anahtar ama önünde de böyle kilolu bir insan oturuyor. Yani ya çok böyle kilolu göbekli bir insan, tombik birazcık böyle etli butlu bir insan destek olacaksa anahtar böyle bir şeyi almaktır. Bir ev, bir araba almaktır, bir yeni bir işe başlamaktır, yeni bir başlangıcın anahtarıdır. Bu kişi vesile olacak sanki size. Hani böyle o göbekli bir insan bu anahtarı almanızda, bu kapıyı açmanızda size biraz desteği olan bir insan olacak. İnşallah güzel bir gelişme olur. Hani iş isteyenler için iştir. İnşallah ev, araba almak isteyenler için de odur. Birinin vasıtasıyla olacak sanki. Şimdi şöyle bir bakalım. Burada da böyle şurada sanki böyle bir ayakta bakın bir kişi var ve bir partneri de var karşısında sanki. Ama bakın karşılıklı iki kişi var ama bir tanesi böyle büyük bir şeyin üzerine oturmuş böyle hani bir malın, mülkün bir şeyin. Yakın çevrenizde bir çiftten birine, böyle kardeşlerinizden biri olabilir. Bilmiyorum, arkadaşlarınızdan birinin eşine böyle bir mal, mülk, miras kalacak sanki. Böyle resmen oturacak, hani malın, mülkün, mirasının üzerine oturacak. Güzel bir haber alacak. Ama bu biraz onlara böyle şey olabilir. Bazen insanlar elindekilerin kıymetini bilemezler. Bir havaya girerler. Çok iyi biriyle birlikte olduklarında da mesela çok kendinden çok daha üstün biriyle birlikte olduğunda, işte kendinden daha eğitimli, daha okumuş, o kişi böyle her türlü ondan daha iyidir. O kişi ona değer verdiğinde şımarır, şey yapar. Yani kendini farklı bir boyutta görmeye başlar. Çünkü hani o kadın ya da o erkek ona değer verdiği için, hani böyle biri bana değer veriyorsa ben çok çok iyiyim, çok daha iyisini de hak ediyorum. Böyle gereksiz egolar falan başlar. Bazıları kaldıramaz, sindiremez. Bazısına para pul kalır, onu sindiremez, bir değişir. Bu biraz böyle o kişinin kafasını karıştıracak. Hani o onların biraz düzenini bozacak gibi ama çok değil. Hani böyle bir anlık böyle bir durum olabilir. İsminde de M harfi olabilir bu kişilerin. M ve K, M ve buradan bakınca E harfleri gibi de gözüküyor. İsminde veya soy isminde bu çiftin o isimler olabilir. Şurada bakın ayakta duran, böyle kuyruğu da var ama elinde de bir şey kaldıran biri var. Bir kadeh gibi, bir kupa gibi bir şey kaldırıyor. Yani bir kutlama. Bir konuda böyle hani kutlamanız var sizin. Yani bu kutlama, yani bilemedim ama bazısı için iş, terfi kutlamasıdır, yeni işin kutlamasıdır, yeni bir yerden büyük bir paranın gelmenin kutlamasıdır. Kimisi için evlilik, nikahtır, kutlama yapar ama böyle bebektir belki de haberini alacak. Yani bir şey sizi çok böyle mutlu edecek, dimdik ayakta böyle durmanızı sağlayacak ve kutlama yapacaksınız. Böyle yakın çevrenizde de insanlar var sanki. Böyle kupayı kaldırıp kutlamanızı yapacaksınız. Güzel bir kutlama çıkmış. İnşallah hani istediğiniz şeylerdir. Ya da yakın aileden, çocuklardan biridir belki. Hani bir yeri kazanır, bir şey olur. Kutlamasını yaparsınız. İnşallah en doğrusu en güzeli olur. Şimdi şöyle bakalım şurada neler çıkmış hemen. Şurada sanki böyle kürsüde durmuş, böyle kürsüye bir şey, elinde bir kağıt var, okuyan bir insan var. Böyle birilerine sesleniyor sanki. Bu böyle aileden biri sanki böyle büyük bir topluluğa seslenecek bir iş yapacak. Yani belki de siz yapacaksınız. Diyeceksiniz ki ya ben kürsüye geçip kime? Yani bazen bir YouTuber da olabilirsiniz. Çok insana seslenebilirsiniz. Aynı anda birçok kişiye sesinizi duyurabilirsiniz. Bu öğretmenlik olabilir, atama olabilir. Hani öğretmenler de kürsüye geçer, işte konuşur öğrencilerle. Bir iştir, yöneticidir. Böyle hani herkes de toplantılarda vesairede bütün çalışanlara seslenebilir. Burada güzel bir başarı, güzel bir böyle kürsünün başına geçmiş çalışan bir insan çıkmış. Belki sizsiniz, hiç ümitsizlenmeyin, imkansız diye bir şey yoktur hayatta, ben değilimdir diye düşünmeyin. Siz de olabilirsiniz ya da çocuklarınızdan, yakınlarınızdan biri böyle çok kişiye hitap edebileceği bir işte çalışacak. Sanki böyle önünde de insanlar var, alkışlıyor, onu böyle takdir edeceksiniz sanki. Onun güzel gelişmelerini. Bakalım başka neler çıkmış. Burada yalnız bakın böyle biri var sanki ama iki tane kafası çıkmış. Bir insan var etrafınızda, iki yüzlülük yapıyor ya da kararsız. O yüzden o şekilde davranıyor. Yani size bir gün iyi davranıyor, bir gün kötü davranıyor olabilir. Bugün sizi baş tacı ediyor olabilir, yarın hiç yokmuşsunuz gibi davranabiliyor. İsteyerek ya da istemeyerek. Bazı insanlar kararsızdır. Bazı insanların karakterleri böyledir. Çift karakterli de olabiliyorlar. Hani ruh hallerine göre tepkileri, tavırları da değişiyor. Hani bazen sabit, hani sabit burçlar vardır. O bir de değişken burçlar vardır ya, değişken burcun insanı da şeydir genelde, değişkendir, ruh haline göre değişik. O zaman biz onları şey algılarız. Ya sen dün böyleydin, bugün böyle davranıyorsun. Aslında kötü niyetli değildir ama öyle davranır ama sabit burçlu veya sabit burcun Karakterleri bunu kabul etmekte zorlanır. Çünkü o neyse her zaman öyledir. Öyle de görmek ister karşısındakini. Birinin böyle sürekli farklı davranması ya da farklı gözükmesi sizi yoruyor sanki. Böyle kafanızda sürekli onu düşünüyorsunuz. Ya doğru mu, yalan mı söylüyor, iyi mi, kötü mü? Böyle kafanızda hep böyle tarttığınız bir durum var. Bu kişiyle ilgili etrafı tertemiz çıkmış. Aslında kötü niyetli olduğu için değil. Dediğim gibi hani belki de değişken harita çok önemlidir ya. Burcunuzdan çok haritanızın genelinin ne olduğu çok önemli. İşte ben yengeç burcuyum, su grubuyum. Aslında hani su grubu gibi olmam gerekir ama benim hava grubu değişken. Çok fazla haritamda hava var. İkizler var, kova var. Yani o zaman benim de tabii bütün şeyim de değişiyor aslında. Hani bir yengeçten çok daha çok kova gibi davranabiliyorum falan. O yüzden de onun hani böyle haritasında belki öyle bir şeyler var. Yani gerçekten değişken, kötü niyetli değil bu insan. Kafanızda soru işaretleri varsa o kişiyle ilgili bence biraz daha farklı bakmaya çalışın. Hani empati kurup onun tarafından bakmaya çalışın. İyi bir insan gibi çıkmış. Bakalım bir de tabakta neler çıkmış. Bence güzel bir... Burada yine bir E harfi çıkmış yalnız. Bakın büyükçe bir E harfi. Buradan da bakınca M harfi çıkmış. O kişiyle sizde veya başka birinde varsa ama sizin de olabilir. Bu gurur duyulan bir olay çıkmış ya. E veya M harfi, isim veya soy ismine çıkacak bu kişinin sanki olay. Bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızda neler çıkacak? Şimdi tabak burada siyah olunca kamerada belki çok doğru çok güzel çıkmayabilir size. Ama ben buradan daha net görüyorum. Şöyle hemen. Bakın burada da bir yükseliş, bir şato gibi bir şey çıkmış. Yani burada ya çok büyük bir kurumla bir anlaşma, işe girme, etrafınızdaki biri ya da siz, yani çok büyük bir firmada, çok büyük bir kuruluşta, devlet dairesinde bir iş, güzel bir başlangıç olacak sanki. Onun haberi var. Sanki oraya doğru yürüyen bir insan çıkmış. Bir de bir konuda çok fazla pişmanlık duyuyorsunuz. Böyle boynunuz bükülmüş, çok fazla pişmanlık yaşıyorsunuz. Birine karşı yaptığınız bir şey ya da yanlış ya da doğru. Bazen bir insana doğru yaptığımız için de pişman oluruz. Ya bu insana lanet olsun, hani keşke ben böyle iyi davranmasaydım, keşke yaptıklarını alttan almasaydım, keşke onu affetmeseydim, keşke ilk yanlışında hayatımdan çıkartsaydım falan dediğimiz olur yani öyle bir pişmanlık da yaşayabilirsiniz. İlle ben ona yanlış yaptım, ben çok pişmanım gibi değil bu. Birine karşı çok fazla pişmanlık duyuyorsunuz. Bu kişiyle yüzleşeceksiniz. Tekrardan kısa bir süre sonra bir araya geleceksiniz. Bir arada konuşma çıkmış o kişiyle.
İnşallah güzel bir konuşma olur. İnsanları bence bir kere affetmek normal çünkü herkes bir kere hata yapabilir. Çok büyük hatalar da yapabilir. Hiç yapmam dediğimiz şeyleri de yapabiliyoruz. Yani biz de yapabiliyoruz. Hayatımda benim de olmuştur. Asla dediğim bir şey yapmışımdır. Ama bunu ikinci kez hadi belki bir daha diyebilirim ama hani iki de olmamalı. İnsanlar hatalarından ders çıkartmalı. Ama 3, 4, 5 falansa bir insan aynı hatayı devamlı yapıyorsa bence bu hata değil, onun karakteriyle alakalı bir durum. O hatayı geçmiştir zaten. Onun karakterindeki bir bozukluk, bir yanlışlık, bir şeydir yani. O yüzden bence çok da affetmemek gerekir. Çok da affederseniz onun pişmanlığını da yaşarsınız. Sizi pişman eder affettiğinizde. Aynı hataları bir kez daha yapar. Çok da güzel yapar. Çok da böyle gözünüze soka soka yapar. Çünkü onun için olası şeydir bu. O zaman da üzülebilirsiniz. Umuyorum öyle şeyler olmaz tabii ki de. Yine güzel olumlamalar yaparak bitirelim. Diliyorum ki her ne dilediyseniz gerçek olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.